Hala ses yok Cengiz'den. Benim derdim Cengiz de değil zaten. Senin oğlun gözü kara. Her türlü belaya girer. Maşallah hiçbir zarar görmeden de çıkar. Ama bu sefer niyetlendiği şey... Neyse. Benim vicdanım rahat. Ben elimden geleni yaptım. Eğer mesajı aldıysa gelmemesi lazım o Zeynep'in de.
Bu Zeynep kim? Yani Melek'le Cengiz'le ilgisi ne?
Boş ver anne ya.
Zor günler geçirdi benim Cengiz'im. Manyak bir babası vardı. Gerçi pek görmedi. Sonra bir de üvey babası oldu. Ama yani babalıktan anlamaz o.
Arabadan dışarı çıkmayacaksın.
Cengiz! Cengiz!
Zeynep gelmedi. Ama ben yapacağımı biliyorum Şule.
Cengiz lütfen geride bırak artık her şeyi, ne olursun. Gelmezse gelmemiştir, ne olacak yani? Bundan sonra yeni bir sayfa açalım hayatımızda. Annenin yanında yaşayalım ne olursun.
Şule bitti. Buraya kadarmış. Bu hayatta kimse bana oyun oynayamaz. Oynayan bedelini her zaman ağır ödedi. Her zaman bedelini ağır ödedi. Ya o Zeynep karısı ayağıma gelecek. Ya da seni ölecek.
Ne yapacaksın o zincirle Cengiz?
Benim için anca böyle sonra.
Ne yapacaksın o zincirle? Benim çocuğumun suçu ne? Niye ondan intikam alıyorsun Cengiz? Melek. Cengiz!
Cengiz aç! Cengiz!
Cengiz!
Cengiz aç!
Cengiz kapıyı aç!
Cengiz aç kapıyı, yalvarırım aç Cengiz!
Benim çocuğumun ne suçu var? Cengiz!
Cengiz!
Niye benim kızımdan intikam alıyorsun Cengiz?
Cengiz!
Anne öldürecek çocuğu galiba.
Cengiz arıyor.
Alo?
Ya tuzak diye korktun gelmedin. Bir de başkasını yolladın kontrole. Sen benimle dalga geçtin be öğretmen.
Bakın ben...
Tamam kes. Haberin olsun, oyunun kuralları artık değişti. Bak nasıl yapıyoruz biliyor musun? Tam bir saatim var. Vallahi geldin geldin. Gelmedin. Artık bu kız ölür. Ama gelirsen de hapsi boylayacaksın. Ne demişler? Ya 40 katır, ya 40 satır. Vallahi artık benden çıktı seçim senin öğretmen.
Neredesin söyle, geliyorum hemen.
Yapma ya. Ben sana açık adresi vereyim, sen de polisleri önden yolla değil mi? Ben sana yavaş yavaş tarif ederim, sen merak etme. Eğer polisleri yine peşine takarsan, Allah'ıma kitabıma asılsam bile ben bu kızı gebertirim. Gebertirim.
Öldürecek çocuğu. Öldürecek çocuğu. Kesin öldürecek bu sefer. Bir saatim var dedi. Kurtarmam lazım kızımı.
Burası. Küçükken evden kaçtıkça da hep buraya saklanırdı.
İnşallah buradadır. Cengiz!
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 Cengiz oğlum!
Melek! Melek neredesin? Ah, Cengiz! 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 Cengiz ne yapıyorsun burada? Cengiz.
Nerede çocuk Cengiz?
Nasıl buldun hemen beni? E tabi benim evim burasıydı ya.
Tamam Cengiz. Tamam. Cengiz tamam, Melek nerede ne olur söyle.
Allah Allah, ne bileyim ben nerede ya.
Anne.
Ya sen merak etme, Zeynep gelecek kurtaracak kızını. Evet ama ben ona bu dünyayı dar edeceğim. Yıllarca çıkmayacak acısı, rahat olun.
Tamam Cengiz söyle şimdi ama Melek nerede, tamam mı?
Allah Allah, ben ne bileyim.
Melek!
Biraz daha hızlı ne olur. Bu sefer ciddiydi. Bu sefer sesi çok ciddiydi.
Sakin Zeynep, sakin ol. Bak bu Cengiz'in yeni bir oyun olabilir.
Hayır değildi. Sesi çok kızgın geliyordu. Ali Bey'in ve Gönül Hanım'ın oraya gitmesi onu çok sinirlendirmiş. Ay bir şey yapacak Turna'ya. Bir şey yapacak Turna'ya hissediyorum.
Tamam. Önce bir Şule'yi ara, belki bir şeyler biliyordur.
Oğlum. Yazık günah değil mi? Bir anaya bu yapılır mı?
Ya sen analık nedir biliyor musun? Sen kimsin bana analıktan bahsediyorsun be kadın?
Cengiz ne olur yapma Allah aşkına ya.
Ulan bir susun! Vallahi bir cinnete bakar topunuzu yakarım ya. Dur! Konuş.
Alo. Zeynep ne olur gel ya. Allah aşkına yet.
Zeynep gel gel, bekliyorum seni, gel.
Allah aşkına gel ne olur.
Bir şey yapacak Turna. Turna öldürecek. Öldürecek Sinan, bir şey yap, öldürecek kızımı hızlı. Biraz daha hızlı öldürecek.
Tamam yetişeceğiz Zeynep.
Çok az vakit kaldı.
Yetişeceğiz.
Ne olur biraz daha hızlı.
Tamam yetişeceğiz.
Vakit tamam. Oyun bitti. Hadi bana eyvallah.
Cengiz. Cengiz. Allah aşkına söyle Melek nerede Cengiz? Cengiz.
Cengiz oğlum.
Ne olursun bak Zeynep'i ikna edeceğim diyorum.
Melek yok.
500 bin isteyeceğim ondan. 1 milyon isteyeceğim Cengiz. Çok paraları var. Cengiz verirler.
Şule. Melek öldü. Çıkarmadım. Öldü.
Ölmemiştir. Hayır ölmemiştir Cengiz. Ölmemiştir. Hayır ölmemiştir anne. Ölmemiştir Cengiz.
Oğlum, yazıktır, günahtır. Çıkar şu hayvanı şuradan.
Hayır işte çıkarmayacağım.
Cengiz. Melek'ten de vazgeçeriz. Tamam mı? Onu da Zeynep'e veririz. Hayatımız boyunca bir daha yüzünü görmeyiz Cengiz. Ne olur söyle küçücük yavrucağı nereye koydun Cengiz?
Şule. Bu hayatta herkes bana yaptığını bedelini ödeyecek.
Ah! Anne! Ne yaptın?
Ne yaptın? Anne.
Burada. Bunu al çabuk çocuk. Çabuk çıkar.
Melek! Melek! Ha! Anne! Anne nefes almıyor bak.
Melek, Melek yavrum, Melek.
Anne donmuş çocuk. Anne! Melek!
Melek yavrum, Melek yavrum.
Anne! Anne ölmüş mü anne?
Melek, Melek.
Anne hiç ses etmiyor. Melek! Ay, donmuş kızım. Bir şey söyle kızım.
Melek yavrum.
Annen geldi bak. Annen burada Melek. Anneciğim uyan.
Melek yavrum.
Melek uyan. Uyan bak annen burada Melek. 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 Kızım. Kızım. Yavrum. Melek. Melek. Melek bir şey söyle ne olur. Melek. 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 Anne uyanmıyor. Melek.
Melek.
Melek. Kızım bir şey söyle bak annen geldi. Ha bak buradayım ne olur bir şey söyle. Melek. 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 Melek ne olur uyan. Ben sana hiç iyi bir anne olamadım. Ama sen çok iyi bir kız ol ve uyan olur mu? Lütfen uyan anneciğim. Ne olur aç gözlerini, ben sensiz yaşayamam ya. Nerede? Melek! Melek! Anne! Uyandı. Anne! Kızım! Sen benim sesime mi geldin ya?
Şükürler olsun.
Benim sesime geldi gördün mü ya? Melek yaşıyor işte, ben uyandırdım onu, ben kurtardım. Kimse kurtarmadı, ben kurtardım kızımı, gördün mü?
Yaşıyorsun bir ayağa kalkabileceğim mi? Ne yapacağım? Ayağa kalkamayacağım. Her şey bundan sonra daha güzel olacak. Söz veriyorum. Söz veriyorum kızım, daha güzel olacak her şey. Atayım mı önüne acaba, ne yapayım? Ha? Montun iyi mi? Bunu da mı giydireyim, ne yapayım?
Cengiz! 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 Cengiz oğlum! Cengiz!
Ne oldu?
Cengiz gitmiş. Gitmiş. Al iç şunu, çok korktun, iyi gelir. Ah yavrum, bana mısın demedi. Melek, sana tost yaptım mutfakta.
Ah. Alışkın zaten Melek böyle şeylere. Şerbetlendi, o kadar çok şey yaşadı ki. İyi bir şey değil tabii.
Kaç aylık?
2.
Cengiz'den mi?
Evet.
Sen Cengiz'i resmen seviyorsun vallahi.
Belki bu karnındaki çocuk Cengiz'in içindeki masum çocuğu da uyandırır ha? Çünkü var biliyor musun? Onun içinde de iyi, temiz, masum bir çocuk var. Beni ne çok severdi. Annem derdi. Böyle gözlerimin içine bakardı. Sonra beni sevmemesi gerektiğini öğrettiler ona. Dünya alem bir oldu, öğretin. Hiç sesimi çıkarmadım. Sırf kendini kurtarsın diye. Eğer beni küfrederse, beni iterse o zaman onu alkışlayacaklardı. Adam yerine koyacaklardı. Yapsın diye bekledim. Yapamadı. Biliyor musun? Öyle yüzüme baktı. Senin anan tükür suratına dediler. Yapamadı. İşte o vakit. Bir tane vurdum suratına. Eğer dedim yüzüme tüküremiyorsan sen de dedim. İşte o zaman köpürdü. Yere itti beni. Vurdu bana, tekmeledi beni. O zaman onu çok sevdiler. Bağırlarına bastılar. Sonra eteğime yapışan o çocuğum, gözlerinin içine bakmaktan korktuğum bir canavara dönüştü. Şimdi belki karnındaki bu çocuk onu iyileştirir. Olmaz mı?
Olur. Neden olmasın?
Ne oluyor lan?
Cengiz'in telefonu takibe devam etsin.
Şu telefonu lütfen bırakır mısınız? Ve bize yardım edin lütfen.
Hı.
Bastırdığım zaman göğsünüzde ağrı var mı?
Doktor, bir şeyim yok benim. Adapazarı'nda tespit ettiğimiz bir adres vardı. Bunu biliyor musun sen? Tamam. Tamam, oraya da birilerini gönderin. Bir kontrol etsinler.
Sinan Bey, bakın sizi muayene etmemiz gerekiyor.
Hı.
Yüksek mekanizmalı travma yaşadınız. Vücudunuzda fark etmediğimiz çeşitli ve ciddi yaralanmalar olabilir.
Çocuğun yerini bulmamız lazım. Nasıl olduğunu öğrenmemiz lazım. Zeynep uyandığı zaman ilk onu soracak adım gibi biliyorum. Beni haberdar edin.
Sinan Bey, beni duydunuz mu?
Tamam. Duyuyorum doktor. Duyuyorum, çok sağ ol.
Lütfen.
Ama inan bana şu an dünya üzerinde en son kendimi dert ediyorum.
Lütfen, lütfen yatın lütfen.
Ya kim uyduruyor öyle tehdit mehdit? Yok öyle bir şey. Anda kızım işte görüyorsunuz yani turp gibi. Maşallah. Ay niye soruyorsunuz ki anlamadım.
Bir de senden duyalım bakalım. Nasılsın? Biri sana kötü bir şey yaptı mı? Canını yaktı mı?
Hayır.
Olsa bize söylerdin değil mi?
Hı hı. Görüyorsunuz işte. Yani sonuçta benim kızım hiçbir sorun yok. O benim canımın bir parçası.
Peki kusura bakmayın rahatsız ettik.
Sağ olun, iyi günler.
Allah razı olsun senden. Oğlumu ele vermedin.
Seviyoruz be anne. Ne yapalım? Hem o da evladımın babası. Geç kızım içeri. Hadi.